Herkese merhabalar. Ben Salih Ekmekçi İlkokulu Okul Psikolojik Danışmanı Ayhan Mert Karakurt. Bugün sizlere pandemide evde kaldığımız süre boyunca çocuklarımızın, sizlerin yani çocukların, bilgisayar başında geçirdikleri vaktin onlara verdiği zararlardan, bu vakti başka şekillerde doldurma yollarından bahsedeceğim. Öncelikle teknoloji bağımlılığı olduğu için konumuz, bağımlılık nedir diye bahsedelim. Bağımlılık, insanın bir şeye bağımlı olması, onsuz yaşayamaması, onsuz olduğunda aşırı mutsuz olmasıdır. Teknoloji bağımlılığı nedir? Yani bu slaytın konusu nedir? Teknoloji bağımlılığı, teknolojiyi kullanmada kendini kontrol edememe, onsuz bir yaşam sürememeye başlamadır. Örneğin bir çocuk devamlı bilgisayar oynama oynamak istiyorsa, oyun oynamadığı zamanlarda akıllı cep telefonlarına kalıyorsa, bilgisayar oyunları yüzünden uykusuz kalıyorsa, derslerinde çalışmıyor, başarısı düşüyorsa, bilgisayar, tablet başındayken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsa, arkadaşlarından uzak kalıyor, ailesiyle arası bozuluyorsa, yemeklerini bile bilgisayar, tablet başında yiyorsa o bir teknoloji bağımlısıdır diyebiliriz. Nasıl bağımlı haline gelinir? Merak edince, arkadaşların oynayınca, sosyal olarak yapacak bir şey bulamadığında otomatik olarak bağımlı oluyorsun, onsuz yapamam demeye başlıyorsun. Nasıl bağımlı hale gelinir? Merak edince dediğim kısmı anlatıyorum. Merak güzel bir duygu. İnsanların hayatında çok birçok şeyi merak yoluyla keşfeder. Ancak bazen arkadaşlarımızla gördüğümüz bir tablet ya da bilgisayar oyununu merak edip araştırırken kendimizi aşırı derecede o oyunu oynarken bulabiliriz. Bu da bizi o oyuna, o cihaza bağımlı hale getirebilir. Arkadaşların oynayınca arkadaşlarımızdan etkilenebiliriz. Sırf onlarla aynı şeyleri yapmak için aynı tablet ve bilgisayar oyunlarını oynamak, aynı dizileri seyretmek isteyebilirsiniz. Bu şekilde başlayan bilgisayar ve tablet oyunları bir süre sonra bağımlılığa dönüşebilir. Bir de canımız sıkılınca kısmı var. Boş zamanımızı faydalı uğraşlarla değerlendiremediğimizde bilgisayara yöneliyoruz. Bazen canımız sıkılıyor. Can sıkıntımızı bilgisayarda oyun oynayarak gidermek istiyoruz. Zamanla bu alışkanlığımız bağımlılığa dönüşebiliyor. Bir çocuk bağımlı olduğunda bilgisayar ve tablet kullanmak artık onun için yemek yemek, su içmek gibi önemli olur. Bu aşamaya gelen çocuklar bilgisayardan ayrı kalamazlar. Ayrı kaldıklarında da mutlu olamazlar. Canları dışarı çıkmak, gezmek yerine hep bilgisayar oynamak ister.
Şimdi ne zararı var ki bilgisayarın diyelim. Soranlarınızı duyar gibiyim. Teknolojinin bilgisayarın doğru kullanıldığında pek çok faydası var çocuklar. Ancak aşırı kullanıldığında ciddi zararları da olabiliyor. Teknolojiyi kullanım süresi arttıkça sizin yaşınızdaki çocuklarda çok oturduğunuz için kemikleriniz güçsüzleşebilir, beyniniz tembelleşebilir, dikkatinizi toplamanız zorlaşabilir, ödevlerinizi ve işlerinizi yaparken aklınız oyuna, tablete, bilgisayara gidebilir. Alışkan arkadaşlık kurma şansınız da maalesef azalır. Çünkü artık tabletle, telefonla, bilgisayarla, televizyonla baş başasınızdır ve etrafınızda sosyalleşmek için, sizinle arkadaşlık kurmak için yanınıza gelenleri fark etmeyebilirsiniz. Teknoloji bağımlısı olmamak için ekran başında geçirdiğiniz süreyi azaltın çocuklar. Sizin yaşınızdaki bir çocuğun ekran başında en fazla kalabileceği süre altmış dakika. Yani sadece bir saattir. Maalesef pandemi sebebiyle derslerimizi bile uzaktan alıyoruz. Ve farkındayım ki günde altı saat bilgisayar başında geçirmek zorundasınız. O yüzden canlı dersleriniz dışındaki kısımda lütfen te- tablet, telefon, televizyona bakmayın. Peki ne yapabilirim derseniz bunu da slaytın ileriki kısımlarında göster- anlatacağım. Teknolojiden yararlanmak, bağımlı olmamak için teknoloji kullanımınızı sınırlayın. Yani en çok kullandığınız teknolojik cihazı artık kullanmamaya başlayın. Böylece kendinize sınır çizmiş olursunuz. Mesela akşam oyun oynamak yerine ailenizle vakit geçirebilirsiniz. Kardeşlerinizle oynayabilir, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz mesela. Teknolojiden yararlanma ve kendinize teknoloji kullanmanız arasında sınır koyma konusunda ailenizden yardım isteyin. Mesela çok fazla telefonla oynuyorsanız, artık bunun size zarar verdiğini de fark etmeye başlamışsanız, ailenize diyebilirsiniz ki bugün telefonu bana vermeyin. Veya sadece hafta sonu verin deyin ki en azından onların da gönlü olsun çocuklar. Böylece büyüklerimizin tecrübelerinden yararlanmış olursunuz. Ailenize ve öğretmenlerinize bu konuda konuşarak en yakın süreyi belirleyin. Mutlaka okul rehber öğretmeninizi yani beni arayabilirsiniz. Sınıf öğretmeninizi arayabilirsiniz. Büyüklerinizle bu konuda konuşabilirsiniz. Zaten sınırlı zamanlarda yaptığınız teknolojiyle ilgili işlerinizi ve çalışmalarınızı hemen ardına bir arkadaş buluşması veya zorunlu bir iş planlayın. Böylece ölçüyü kaçırmazsınız. Çocuklar, eğer bilgisayar başında bir saat vakit geçirdiyseniz en az bir saat, iki saat arkadaşınızla, kardeşinizle, annenizle, babanızla vakit geçirin ki ikisini birlikte yürütebilin. Birine çok fazla bağlanmayın.
Teknoloji kullanımı ile ilgili kendinize hedefler belirleyin. Böylece amaçsız ve boşu boşuna bir kullanımda kendinizi yıpratmamış olursunuz. Günde ne kadar teknolojiyi kullanacağımızı aile ve öğretmenlerinize sorarak belirleyin. Belirlediğiniz süreye mutlaka uyun. Biraz önce söylediğim şey. Mutlaka rehber öğretmeninizle konuşmayı ihmal etmeyin. Yani benimle. Teknolojiden yararlanmak, bağımlı olmamak için. Odanıza, evin çeşitli yerlerine, bilgisayar ekranının yanı başına teknoloji bağımlılığının size neler kaybettirdiğini hatırlatan sözler, görseller asın. Böylece zararlarını sürekli hatırlar, dikkatli davranırsınız. Mesela gözleriniz yavaş yavaş bozulabilir. Mutlaka kendinize bunu hatırlatın bir şekilde. Gözlerim bozuluyor. Ben bu kadar bilgisayar başında kalmamalıyım de, demelisiniz. Mesela telefon yüzünden kardeşinizle, annenizle, babanızla kavga etmiş olabilir. Onlarla aranız bozulmuş olabilir. Bu size zarar verdiği anlamına gelir teknolojinin. Artık bunu kendinize hatırlatarak teknolojiden yavaş yavaş uzaklaşmaya çalışabilirsiniz. Arkadaşlarınızla oyun oynama ve spora vakti, vakit ayırın. Böylece bilgisayar başında olduğu gibi hareketsiz kalmazsınız. Arkadaşlar, pandemi sebebiyle maalesef hepimiz evlerimizdeyiz. Ama oyun oynama evlerde de yapılan bir şey. Evinizde kardeşinizle, yakın akrabanızla, sizinle birlikte yaşayan başka insanlarla oyunlar oynayabilirsiniz. Teknolojiden yararlanmak, bağımlı olmamak için sanal değil, gerçek bir arkadaş çevresinde aktivitelerle oluşturun. Yeni arkadaşlar edinin. Böylece gerçek hayatta bağlantınız daha güçlüdür. Arkadaşlar mesela sosyal medyada Instagram hesabı olanlarınız vardır, TikTok hesabı olanlarınız vardır. Onun dışında oyunlarda birbirinizle konuşuyor olabilirsiniz. Bunların hepsi sanal. Gerçek arkadaş değil bunlar. Gerçek arkadaş yan yana olduğun, muhabbet edebildiğin, oyun oynayabildiğinlerdir. Böyle gerçek arkadaşlarınızı etrafınızda arttırmanız gerekiyor. Yapmak istediklerinizi listeleyin. Listelediklerinizden birini yaptıktan sonra listenizin en sonuna yeni bir isteğinizi yazın. Böylece hayatınızda teknoloji dışında da önem verdiğiniz şeyler hatırlarsınız. Buraya bir faaliyet yazabilirsiniz. Mesela futbol oynamayı öğrenmek istiyorum. Veya ben anneme yemek yaparken yardım edip yemek yapmayı öğrenmek istiyorum. Böyle basit şeyleri kendinize bir liste oluşturup bunları başardıkça daha yenileri için yeni maddeler yazabilirsiniz. Böylelikle hem kendinizi geliştirmiş olursunuz hem de sadece bilgisayar, tablet başında vakit geçirmemiş olursunuz.
Şimdi çocuklar, ee, size bir test yapacağım. Çok az sorusu olan bir test bu. Burada verdiğiniz cevapları bir kağıda not alın. Verdiğiniz cevapları en sonunda size e, verdiğiniz cevaplara göre teknoloji bağımlısı mısınız? Size teknoloji bir zarar veriyor mu, vermiyor mu? Kontrol etmiş olacağız. Hadi şimdi başlayalım. Devamlı bilgisayarda oyun oynamak istiyorum. A. Her zaman. B. Bazen. C. Hiçbir zaman. Bunu not alın. Gerekirse videoyu durdurun. İkinci soruya geçiyorum. Bilgisayar başında zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorum. A. Her zaman. B. Bazen. C. Hiçbir zaman. Bunu da aynı şekilde soruyu cevabı mutlaka not alın. Soruyu tekrarlıyorum. Bilgisayar başında zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorum. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Yemeklerimi bilgisayarın başında yiyorum. A. Her zaman. B. Bazen. C. Hiçbir zaman. Çocuklar, yemek yemek sosyal bir davranıştır. Ailemizle, arkadaşlarımızla biz birlikte yemek yeriz. Yemek yemek birlikteyken güzel olan bir şeydir. Bilgisayar başında yemek yediğiniz zaman kendi başınıza yemek yemiş oluyorsunuz. Bu da bizim hoşumuza gitmeyen, bizi mutlu etmeyecek bir şey. Bunu da not alın cevabınızı. Dördüncü soruya geçiyorum. İnternette vakit geçirmek için arkadaşlarımla oyun oynamaktan vazgeçiyorum. Şimdi çocuklar, internette vakit geçirmek için oyun oynamaktan arkadaşlarımla vazgeçiyorum. A seçeneği her zaman, B bazen, C hiçbir zaman. Cevabınızı kenara not alın. beşe geçiyorum. İnternette geçirdiğim süreyi azaltmak istediğimde bunu bir türlü başaramıyorum. A her zaman, B bazen, C hiçbir zaman. Mutlaka not alın. Gerekirse videoyu durdurun. Şimdi altıncı soruya geçiyoruz. Oyun yüzünden derslerimi ihmal ediyorum. İhmal ediyorum ne demek çocuklar? Derslerimi, yapmam gereken şeyleri yapmıyorum, erteliyorum ve onlar yapılmamış bir şekilde birikip birikip duruyor demek. A her zaman, B bazen, C hiçbir zaman. Bunu da not alalım bakalım. Annem, babam çok fazla oyun oynadığımı söylediğinde sinirleniyorum. Çocuklar, annemiz babamız bizi uyarırlar. Çünkü bizim iyiliğimizi isterler. Böyle etrafınızdan çok uyarı alıyorsanız bu soruyu cevaplayın. A her zaman, B bazen, C hiçbir zaman. Bakalım, bunu da not alın. sekizinci soruya geçelim.
Oyun oynamadığım zamanlarda aklım oyunlarda kalıyor. Çocuklar, böyle durumlarınız mutlaka olmuştur. Tablete bakmadığınız zaman, televizyona bakmadığınız zaman, sadece oyun için değil bu. Bunları yapmadığınız zaman aklınız orada kalıyor mu? Buna göre bir cevabınızı verin bakalım. Bir kenarda not alın. Ben de diğer soruya geçeyim. Oyunun başından çok zor kalkıyorum. Mesela izlemek istediğiniz bir çizgi film var. Ama yapmanız gereken işler de var. Çizgi filmin başından kalkıp işlerinizi kalkmayıp işlerinizi ertelediğiniz oluyor mu? Veya bir oyun oynuyorsunuz. O oyunda bir bölüm var. Orayı geçmek istiyorsunuz. Bu yüzden işlerinizi ertelediğiniz oluyor mu? Yapmanız gerekenlerden vazgeçtiğiniz oluyor mu? Ona göre cevabı verin bakalım. Bir kenarda not alın. Ben de diğer soruya geçiyorum. Geç saatlere kadar bilgisayarın başında oturmaktan uykusuz kalıyorum. Mesela tam uyuyacağınız saatlerde kitap okuyup ailenizle sohbet etmek, bir bardak süt içip yatmak yerine telefona mı bakıyorsunuz acaba? Telefona baktığınız için uyku uyumayı unuttuğunuz oluyor mu? Böyle durumlarda ne oluyor? Uykusuz kalıyorsunuz değil mi? Gözleriniz zarar görüyor, ağrımaya başlıyor. Bunun için de A her zaman, B bazen, C hiçbir zaman. Bunlardan birini cevaplayın ve bakalım sonucumuz ne olacakmış? Sonucumuza bakalım. İşte sonuç. Hiçbir zaman ifadeleri çoğunluktaysa teknoloji konusunda gayet iyi durumdasınız çocuklar. Her zaman ifadeleri çoğunluktaysa acilen teknoloji kullanımına önlemler almalı, köklü değişiklikler yapmalısınız. Bazen ifadeleri çoğunluktaysa da ufak tefek düzenlemelerle bu sorunu halledebilirsiniz. Şimdi bakalım bu sonuçları mutlaka öğretmenlerinizle, ailenizle, benimle paylaşın. Hatta bu videonun altına yorum bile atabilirsiniz. Ben bu yorumları okuyacağım. Şimdi çocuklar bir etkinlik yapalım. Hayalini kur etkinliği. Bir gün evinizdeki tüm televizyon, telefon, tablet, bilgisayarlar bozulsaydı sizce o gün nasıl geçerdi? Şimdi bunu bir hayal edin. Mutlaka bir kağıda yazın. Hatta bu videonun altına yorum alarak yazın. Ve bulduğunuz sonuçları mutlaka ailenizle, arkadaşlarınızla, öğretmeninizle, benimle paylaşın. Bunun hakkında biraz konuşalım sizlerle, sohbet edelim. Anlaştık mı? Şimdi bugünkü sunumumuz bu kadardı çocuklar. Başka videolar çekeceğim. Bu videoları mutlaka YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Hemen hemen her hafta böyle video atmaya çalışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum size.